Azerbaycan Savunma Bakanlığı, Karabağ'daki terörle mücadele operasyonlarının Türkiye saatiyle on ikide durdurulması konusunda anlaşmaya varıldığını duyurdu. Azerbaycan Cumhurbaşkanlığından yapılan açıklamada, Azerbaycan'ın teklifi üzerine Azerbaycan Cumhuriyeti Anayasası ve kanunlarına uygun olarak entegrasyon konularını görüşmek üzere yirmi bir Eylül iki bin yirmi üç tarihinde Karabağ'ın Ermeni sakinlerinin temsilcileriyle Yevlah kentinde bir toplantı düzenlenecek. Azerbaycan Savunma Bakanlığı tarafından yapılan açıklamalar şöyle. Azerbaycan'ın Karabağ bölgesinde bulunan yasa dışı Ermeni silahlı grupları silahlarını teslim ederek Rus barış gücünün kontrolündeki bölgelerden çıkacak. Yasa dışı Ermeni silahlı gruplar tüm silahlar ve ağır ekipmanları teslim edecek. Yasa dışı Ermeni silahlı grupların Karabağ'dan çıkarılma süreci Rus Barış Gücü Birliği ile koordineli bir şekilde yürütülecek.